Çevirme ya Rab. Ya Rabbi, yalnızların en yakını sensin. Ya Rabbi, tek başına kalanların dostu sensin. Çaresiz kalanların yardımcısı sensin. Fakirlerin sonsuz serveti ya Rabbi sensin. Zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci sensin. Huzuruna geldik ya Rab, bugün gidecek başka kapımız yok. Senden istiyoruz ya Rab, ne olur bugün ellerimizi boş çevirme ya Rab. Ya Rabbi ihdine sıratel müstakim ya Rab. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim üzerine sabit kıl ya Rab. Ya Rabbi iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi biz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım talep ederiz. Dilimizle ikrar ediyoruz, gönlümüzle tasdik ediyoruz ya Rab. Ya Rab bizi bugün kapından boş çevirme ya Rab. Ya Rab bugün bu yüzlerimizi, bugün bu ellerimizi geri kana çevirme ya Rab.